Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bu gece Kadir Gecesi inşallah. Bin, ayır, bin aydan hayırlı olan bir gece. Rabbim inşallah bu gecenin değerini bilen kullarından hepimizi eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, sohbetime başlamadan önce Rabbim hepimize inşallah rızası doğrultusunda yaşamayı nasip eylesin. Hayırlı ömürler ve ruhumuzu da en güzel şekilde rızasına uygun bir şekilde teslim edebilmeyi nasip eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Değerli kardeşlerim, ne büyük bir nimet, yeni bir Kadir Gecesi'ne daha kavuştuk. Ne büyük bir lütuf, Yaratanımız bize bir fırsat daha verdi. Ne büyük bir rahmet, rahmetin tecellisi olan Cebrail aleyhisselamın Rabbimizin inayetiyle dünya semasına indiği bir geceyle buluştuk. Ne büyük bir mağfiret, affa uğrayabileceğimiz bir gece daha bizlere nasip oldu. Bizlere nimetlerini bahşeden, sayısız lütuflarla bizlere, bize rahmet eden, bağışlanmamız için bizlere fırsatlar yaratan ve bizleri mübarek bir güne kavuşturan Halik-i Zülcelal Allahu Teala Celle Celaluhu'ne sonsuz kez şükrediyoruz. Bu gece ihya edildiği zaman bin aydan, bir ömürden daha hayırlı bir gece. Bu gece Yüce Rabbimizin inayetiyle meleklerin Cebrail aleyhisselamın yeryüzüne indiği bir gece. Bu gece Kur'an-ı Kerim'in doğum günü. Bu gece Kur'an-ı Kerim'in gönlümüze, dünyamıza, aleme doğduğu bir gece. Bu gece rahmeti ilahiye tecelli etti. Bu gecede alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik vazifesi verildi.
Bu geceye Hak Teala Celle Celaluhu Kadir Gecesi dedi. Bu gece Kur'an gecesi. Bu gece bir ömre bedel ibadetlerle Rabbimize yönelme gecesi. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, sözlükte, sözlükte Kadir, Kadir kelimesi hüküm, şeref, güç, yücelik gibi anlamlara gelmektedir. Şüphesiz, şüphesiz ayet-i kerime Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Şüphesiz biz onu Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler, iner. O gece tan yerinin ağırmasına kadar bir esenliktir. Faziletini inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde her zamankinden daha fazla ibadet eder, aile fertlerini de ibadet için uyandırırdı. Kıymetli müminler, bu gecede dua etmek de yapacağımız ibadetlerden olmalıdır. Bu gece de dua edeceğimiz ibadetlerden olmalıdır. Dua ibadettir. Yapıldığı anda ibadet yapılmış, sevabı alınmasının yanı sıra kişinin istekleri yaratan tarafından kendisine verilir. Bu gece nasıl dua etmeli? Şöyle dua etmeliyiz. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım sen çok affedicisin, sen kerimsin, affetmeyi seversin. Beni de ve bütün Müslümanları da, müminleri de bağışla diye dua etmeliyiz.
Değerli kardeşlerim, zikir kışa dönmüş kalplerimizi bahara çevirir. Zikir ölmüş ruhlara hayat verir. Bu gecede zikir bizlere güzellikler katacaktır. Tatmin olmayan kalplerimizi tatmin edecektir. Bu gecede Rabbimizi zikretmeyi unutmayalım. Bu gece müminler af olur. Yalnız şu beş sınıf insan af olmaz. Kimdir bu beş insan? Birincisi değerli kardeşlerim, falcılar, kahinler, yıldızname gibi kitaplara bakıp gelecekten haber verenler. İkincisi büyü yapanlar, yaptıranlar. Üçüncüsü anne babaya asi olanlar. Dördüncüsü içkiye devam edenler. Beşincisi zina edenler, namahrem kadınlarla düşüp kalkanlar. Bunlardan yalnız bu günahına tevbe edenler af olur. Hanefi mezhebinde bir geceyi ihya etmenin en iyi yolu ilim öğrenmektir. Yani ilmi hali okumaktır. İkinci önemli husus da bu gecede günah işlememektir. Bir kimse Kadir gecesini ibadetle geçirirse kalbi ölmez ve o geceyi ihya edeni Allahü Teala affeder. Bu gecenin Ramazan-ı Şerif'te olduğu kesindir. Bunu Allahü Teala bu ayda saklamıştır ve her sene değişir. Kuvvetli ihtimal yirmisinden sonradır. Saklamasından maksat da sadece o gece değil, bütün ay ibadet edilmesi içindir. Bu gece Kadir Suresi ve Kur'an-ı Kerim'de çok okumalıyız değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim Ramazan ayını idrak edeceğimiz Kadir Gecesini ve nihayetinde kavuşmayı umut ettiğimiz Ramazan bayramımızı bizlere hayırlı kılsın. Kadir Gecesi'nin ve bu mübarek günlerin hürmetine hatalarımızı, yanlışlarımızı ve günahlarımızı affeylesin. Bayram sabahına hayırlar içerisinde sevdiklerimizle beraber ulaşmayı, güzel bir bayram geçirmeyi bizlere nasip eylesin. Bu vesile ile Kadir Gecenizi en güzel duygularımla tebrik ediyorum. Rabbim hepimizi razı olarak bayram sabahına çıkanlardan eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Hayırlı kandiller.